Hiç fark ettiniz mi? Hayatımızın en büyük sınırlarını, en derin korkularını bir rakam belirliyor. Ve o rakamın adı asgari ücret. Şimdi bir düşünün. Bir ülkenin kaderi, milyarlarca insanın hayali tek bir sayı üzerinden şekilleniyor. Ama bu sayı gerçekten yaşamayı mı temsil ediyor, yoksa modern çağın en kurnaz sistemlerinden birinin görünmez zinciri mi? Şimdi biraz geriye gidelim. Sanayi devrimiyle birlikte insanlar fabrikalara doluştu. İlk kez insan emeği sayılarla dönüştürüldü. Bir insanın teri dakikalarla ölçülmeye başlandı. O andan itibaren insan artık bir değer değil, maliyet oldu. Ve bu maliyetin en düşük kabul edilebilir hali asgari ücret olarak adlandırıldı. Bu kavram sadece çalışanları korumak için mi ortaya çıktı, yoksa sistemin en alttaki dişlisini sabitlemek için mi? Ekonomik düzenin temelinde denge değil, kontrol mü vardı? Bugün dünya ekonomisine baktığımızda doların, euronun, yuanın değerini belirleyenler kimler? Bir ülkenin para politikası gerçekten o ülkenin elinde mi, yoksa küresel sermaye algoritmalarının içinde bir satır kodu mu? Her ülke asgari ücretimizi arttırıyoruz dediğinde uluslararası yatırım fonları sessizce hesap yapar. Bir ülkenin iş gücü maliyeti arttığında o ülkenin çekiciliği azalır. Üretim hemen daha ucuz ülkelere kayar. Yani bu görünürdeki maaş artışı aslında küresel bir strateji oyununun parçasıdır. Neden bu düzenin merkezinde hep en az kelimesi var? Neden sistem hiçbir zaman insanca yaşamak için gereken ücret yerine asgariyi konuşuyor? Asgari ücret bir insanın yaşam standardını belirlemez. Bir ekonominin itme gücünü belirler. İşverenin riskini, devletin yükünü ve sermayenin kazancını optimize eden görünmez bir denge noktasıdır. Matematiksel olarak konuşacak olursak asgari ücret iş gücü maliyet eğrisiyle verimlilik eğrisinin kesiştiği noktadır. Yani bir ekonomide işçinin ölmeden çalışabileceği en düşük seviyeyi hesaplar. Sert ama doğru. Asgari ücretin amacı yaşatmak değil, sistemi sürdürebilmektir. Çünkü sistem ucuz emeğe muhtaçtır. Yapay zeka gelişse bile en düşük insan maliyeti sabit kalmak zorundadır. Aksi halde kar formülü bozulur. Eğer herkes gerçekten emeğinin karşılığını alsaydı, bu düzen hala ayakta kalabilir miydi? Biraz daha derine inelim. Küresel ekonomiyi yöneten finans merkezleri New York, Londra, Hong Kong dünyanın asgari ücret haritasını dikkatle takip eder. Çünkü bu harita hangi ülkenin ucuz insan sunduğunu gösterir. Bir yatırımcı için Filipinler, Bangladeş veya Türkiye birer iş gücü merkezidir. Yani modern köleliğin yeni adı, rekabetçi maaş politikası.
Ve işin ironik kısmı da şu. Bir ülke refahı arttıkça ucuz iş gücü avantajını kaybeder. O yüzden küresel sistem bazı ülkelerin tam olarak yoksul ama çalışabilir kalmasını ister. Yani ne çok fakir olacaklar ne de çok güçlü. Tam ortada, kontrol edilebilir bir çizgide olacaklar. Günümüzde asgari ücreti artık hükümetler değil, veri sistemleri hesaplıyor. Yapay zeka destekli modeller tüketici harcamalarını, üretim maliyetlerini, enerji fiyatlarını ve sosyal huzursuzluk riskini bir araya getirip en uygun ücreti çıkartıyor. Ama dikkat edin, bu uygunluk insana göre değil, sisteme göre hesaplanıyor. Bir makine bir insanın ne kadar yaşamaya hakkı olduğunu belirliyorsa biz gerçekten özgür müyüz? Yoksa sadece dijital bir köleliğin ilk basamağında mıyız? Bu denklemde 3 aktör var. İşveren, devlet ve çalışan. Ama güç dengesi eşit değil. İşveren maliyeti düşürmek ister. Devlet istihdamı korumak ister. Çalışan ise sadece yaşamaya çalışır. Sonuç, asgari ücret bu üçlü çatışmanın en sessiz uzlaşmasıdır. Ama dikkat edin, bu uzlaşma her zaman yukarıdan gelir. Hiçbir zaman aşağıdan belirlenmez. Ve bu da sistemin en büyük paradoksudur. İnsana ait olan emeğin değeri insana değil sisteme göre hesaplanır. Antik Roma'da köleler vardı. Bugün asgari ücretliler var. Sadece zincirleri değişti. Artık bileklerinde değil, banka hesaplarında. Eskiden kamçılar vardı, şimdi kredi borçları. Eskiden efendiler vardı, şimdi algoritmalar. Ama temel aynı. Üretin, tüketin, yaşayın, ölün. Ve o arada kimse sorgulamaz. Şimdi bir düşünün. Belki de biz köleliğin en sofistike versiyonunu yaşıyoruz. Gönüllü kölelik. Bu kadar matematik, bu kadar sistem, bu kadar ekonomi konuşurken bir şeyi unutmamamız gerek. Her rakamın arkasında bir yüz, bir hikaye var. Asgari ücretle çalışan bir anne, sabah 6'da çocuğunu okula bırakıp işe giden bir baba, gece vardiyasından dönen bir genç. Onların hikayesi dünya ekonomisinin sessiz omurgasıdır. Ama sistem bu yüzleri görmez. Çünkü sistemin baktığı şey verimlilik oranı, insan artık kim olduğu değil, ne kadar kazandırdığıyla ölçülüyor. Ve şimdi size bir soru. Eğer bir rakam insan kaderini belirliyorsa, o rakamı kim belirliyor? Bir devlet mi? Bir şirket mi? Yoksa hiç fark etmeden hep birlikte biz mi? Çünkü bazen zincirleri başkaları takmaz. Biz farkında olmadan o zincirleri normal sanarız. Ve asgari ücret sadece ekonominin değil, insanlığın vicdanındaki en sessiz aynadır.
Drip too hard, don't stand too close, you gon' fuck around and drown. Off this way, doing all these shows, I been on the road, I don't care.